Evet, test, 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 test. Evet, gençler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne mi yapıyoruz? Bakalım sosyal medyadaki I Q'muzu ne kadar düşüreceğiz veya sandığımız gibi bir şey olacak mı? Oturum kapalı bir vaziyette TikTok'a gireceğim ve bakayım keşfette kim ne yapmış, kim kime saplamış, kim kimin arkasından konuşmuş göreceğiz. Bu videoların tamamı herkese açık bir şekilde paylaşılıyor. Yani o yüzden yani burada oturup kimsenin gizliliğini feshedecek halim yok. Zaten yani utanan birisi zaten paylaşmaz böyle bir videoları.
Zor. Aşkın tövbesi zor oluyor. Severken gitmesi zor oluyor. Giderken hep
Ee, biz tam olarak ne anladık bilmiyorum. Devam et, boş ver. Bu videoların çoğunu böyle sorgulamaksızın geçin. Çünkü sorguladığınızda beyniniz gidiyor. Annemin doğum gününde arkadaşlarına yaptığı dans. Tamam lan yeter bu kadar dans koyayım. Niye uğraşıyorsunuz lan? Dans mı istiyorsunuz?
Böyle vurma. Olursun. Her şeyi yaparım. Olursun.
Ananın şeyi ya. Üf. Anasını ya. Gene mi bu? Ya Allah'ını seversen şuna bakın ya. Allah'ını seversen ya.
Hoş geldin kanka, hadi gir. Hoş buldum kanka. Saçmalama oğlum, bizim evde ayakkabı çıkarılmaz, gel. Böyle mi gireceğiz? Allah.
Ne yersiniz gençler? Köfte makarna yaptırayım mı size?
Anne ya ne köftesi? Bize hamburger sipariş etsin.
Böyle vurma. Olursun.
İçecek nerede ya? Boş ver kanka ya. Anne.
Arkadaşlar daha fazla tahmin edebildiniz mi? Ben edemedim. Hayır hayır. Şimdi bu, bu adamın farklı bir olay mevzusu var. Ondan dolayı bakmak istemedim kendisine. Bir de şimdi ağzını bir yayıyorum. Hayır. Efekti versem diyelim ki bak ben kız sesi ara ara böyle şeyler yapabiliyorum. Bak aynı ağzı benim yamulttuğumu düşünün. Bakın ne olacak. Aa kardeşim ya. Aa ben içecek getirmemiş miyim? Aa. Yani cringe olduğunuz farkındayım. Ben de cringe oldum yaparken. Devam. Oo tarif.
Beni buradan takip ederseniz çok sevinirim. İşte yemeğimizin de son hali böyle. Halilişkom kocişkom bayıldı. Afiyet
Abi bir şey soracağım. Kociskom, Haliliş. Hadi Halilişko'yu akım yaptınız. Kocişkom'a ne oluyor ama? Görkem Karaaslan'ı ben çok izliyorum. Severim de kendisini. Onun da böyle bir serisi vardı böyle yeni gelinleri inceledim diye. Yani abi inşallah buraya denk gelmiyorsundur. Çünkü burada daha kötüsü var. Sana göstereyim istiyorum. Bu videoyu Görkem abiye ulaştırın da. <laughs> Daha kötüsü var burada. Mile. <laughs> Aklıma o video geldi ya. Bulabilirsem şuraya koyacağım.
Mahmut Döner.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba hanımefendi.
İyi yapıyor.
E, ben bir tavuk döner dürüm istiyorum ama e, sizden ricam içinde ketçap mayonez olmasın. Bir de tavuklar kesilmesin sizden ricam.
Nasıl yapacaksınız amık?
Tavuklar kesilmesin mi abla?
E, yani tavukları kesmeden e, canlı canlı gönderebiliyor musunuz?
Abla sen hayvan koruma derneğini mi aradın? Gözünü seveyim. Civcivi mi ekmek arasına koyup sana canlı canlı göndereceğim? Tavuk döneri aradın sen. Tavuk döner.
Ekmek arası civciv de mi yapıyorsun?
Bu son kalan birkaç dakikada şunu konuşmak istiyorum. Yani gerçekten TikTok yasaklanmalı mı diye. Şimdi ee, evet, Türkiye şartları altında TikTok'un içeriklerinin yüzde doksan beşi civarının tahminimce, Türkiye için konuşuyorum bunu, cringe. Bu konuda hemfikiriz. Veya cringe riski taşıyor. Bu konuda da hemfikiriz. Aslında bunu bütün sosyal medya platformları için söylüyorum. Sadece TikTok özelinde değil. Evet, içerikler her ne kadar cringe de olsa bunları yasaklamanın bir manası yok. Çünkü niye mi? Yani TikTok'u yasaklarsın Instagram'dan gelirler. Instagram'ı yasaklarsın YouTube'dan gelirler. O zaman bütün sosyal medyaları yasaklamak durumunda kalırsın. Aslında bu mecralar, hem az önce dedim ya bu gerizekalı nüfuzu falan filan cringe dedim. O içerikleri de açığa çıkararak kimin kötü kimin iyi olduğunu aslında bize gösteriyor. Ama tabii burada biraz da toplum bas olayı var. Çünkü toplumun çoğunluğu kafayı yemişse salaklar rahatlıkla cirit atar. Değil mi? Siz mesela, mesela nezih bir toplumda bunları yapabilen tiplemeler gördünüz mü? Görmüşsünüzdür. Peki onların sonu ne olur? Linç edilirler. Linç edilirler, bir daha da bulaşamazlar oraya. E şimdi bakıyorsun. Mesela hadi ben, hadi biz denk gelmedik şu an bu videoda. Ama şu an TikTok kullanan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Karşınıza illa böyle saçma sapan böyle tiplemeler gelmiştir. Keko kıyafet olabilir. Ee, Aşko Babalar videosunda da bahsetmiştim o tiplemelerden. Bir keko kıyafet, bir platin saç tayfı olabilir. Klavye delikanlılarından bahsetmiştim. Onlardan olabilir. Yani hal böyle olunca ister istemez yani toplum buna izin veriyorsa salaklar türer. Bu kadar basit. Ha bunlarda çözüm yasaklamak mı? Hayır. Her ne kadar bunların tamamı çok kötü ve cringe içerikler barındırsa bile bunu söylüyorum. Neden? Çünkü toplumu eğitmediğin sürece sadece yasaklayabilirsin. Ve insanoğlu yasağa delmeye müsait bir varlıktır. Neden mi? Atıyorum şey düşünün. Sigara içmeyi tamamen yasaklamış, yani ailesi tarafından sigara konusunda baskı altına alınmış bir çocuk büyüdüğünde ne mi olur? Ailesinin elini çektiği ilk fırsatta sigaraya başlar.
TikTok ve benzeri platformlarda aynen bu şekildedir. Yani biz çocuklarımızı e, ileride iyi yetiştirmezsek bu tiplemeleri türetiriz. Nasıl mı? Onlara etkileşim vererek. Çünkü bu çocuklar yani ileride baskın bir hayat yaşadıkları için, mesela aile baskısı falan yaşadıkları için doğal olarak neyin doğru, neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu anlayamıyorlar. Anlayamayınca ne oluyor? Tuhaf, onların deyimiyle böyle tuhaf içeriklere girmiş oluyorlar. Sonra bu içerik, içeriklerdeki kişiler bunların akıllarını çeliyor ve belki de e, çoğu potansiyelli genç bu sosyal medya akımında kayboluyor. Bu tüketim toplumunun da ve bir yandan şeyin getirdiği durumla. O yüzden yani benim buradaki tavsiyem neslin eğitilmesi. Yasaklardan ziyade neslin eğitilmesi. Si- siyasi açıdan da, ahlaki açıdan da. Yani sen çocuğun eline tableti verir, çocuk da gider artı on sekiz bir içeriğe bakarsa ve sen bu çocuğu denetlemezsen ileride çocuğum sapık oldu diye bana ağlamayın yani. Veya hakimin önünde ağlamayın. Çünkü aslında teknik olarak buna izin veren de sizsiniz. Bunu ebeveyn, bunu bu hale gelen çocukların ebeveynleri için söylüyorum bunu. Çünkü çocukların bu hale gelmesindeki sebep de siz oluyorsunuz. Ha bu zarardan dönüş var mı? Var. Olabilir daha doğrusu. Çünkü buna kesin bir var diyemem. Çünkü artık çocuğun ne kadar etkilendiğine bağlı. Ben bir psikolog değilim. Klinikçi değilim. Daha on yedi yaşında bir çocuğum. Mesela bu videoyu yani keşfetten ziyade biraz iç dökmek gibi oldu. Kapağına da öyle yazarım muhtemelen. Ben mesela ilk TikTok hesabımı on beş yaşımda falan açtım. Aslında bundan önce de bir şeyler yapmıştım. Ama şu an geriye dönüp bakınca o hesaptan neredeyse tilt oldum. Ve o hesabı yok ettim. İlk elime geçen fırsatta hesabımı yok ettim. Bu TikTok hesabımı da, halbuki bu TikTok hesabım daha iyiydi. beş yüz bin izlettiğim videom bile vardı. Ama yok ettim. Çünkü biliyordum olacakları. Yani kısaca yani ben hani çocuğun önüne telefon muhabbetleri ya, ben kendimle kıyaslamak istedim. Ben mesela ilk şahsi telefonumu ne zaman aldım? Lise ikinci sınıfta. İlk kez mesela babamın elinde böyle, yani böyle ailenizin telefonlarınızı kullanırsınız ya. İlk kez ne zaman kullandım? altıncı sınıf gibi falan kullanmaya başladım ilk kez. Yani öyle genç yaşta değil de biraz daha normal ergenlik yaşlarında. Çünkü benim yaşımdakilerin o dönemde bayağı telefonları vardı. Benim yoktu. İsterdim ama hiçbir zaman da ısrar etmedim yani. Çok ısrarcı bir tavır sergilemedim. Ondan sonra şu an bu videoyu çektiğim telefonu kullanıyorum işte şu an. A on beş tipi bir telefon. Hayır böyle olunca, dur ışığı da kapatabiliriz bu arada. Boşa yanmasın. Bu bir kapatayım, boşa yanmasın.
Ne bunun şeyi ha? Yani kısaca e, demek istediğim şey bu videoda size her şeyden ziyade bir şey göstermek. Çünkü her şeyden ziyade bir şey. <laughs> Güzel cümleymiş. Çünkü yurt dışı içeriklerine baktım ki Türklerde de bunu yapabilen gayet, pardon, Türklerde de bunu yapabilen gayet iyi içerikler var. Yani mesele eğitimle alakalı. Aslında bu videoyu bilerek böyle uzattım çünkü bu detaya değinmek istedim. Yani ailelere de sesleniyorum. İleride ebeveyn olacak takipçilerime de kendimi de bunu katarak söylüyorum. Çocuklarımızı yetiştirmekteki asıl faktör biziz. Yani eğer biz tıpkı bize şu anki alfa kuşağına yapıldığı gibi çocuklarımızı hemen eline telefonu verip denetlemezsek bu tiplemeler türemeye, çocuklar da kötü etkilenmeye devam eder. Yani çocuğu kötü etkileyen şey içeriğin kendisi değil. Ki içerik zaten uyarı verdiyse sana yani uygun değildir diye. O artık çocuğun inisiyatifidir zaten. İçerik burada ne yapabilsin? Mesela düşünün. Ben bir video çekiyorum atıyorum. Videoda full, ki ara sıra ediyorumdur zaten. Full ana bacı küfür ediyorum. Uyarı, ama videonun başına uyarı koyduğumu varsayın. Diyorum ki işte bu video çok fazla küfür içerir. Uygun değildir işte küfür sevmeyenlere falan uygun değildir diyorum. Yani ben bu uyarıyı koymama rağmen gelip o çocuk benim videomu izleyip benden etkilenip annesinin babasının önünde küfür ediyorsa o benim problemim değil. Bu, sa- bu sadece benim özelimde değerlendirmesin. Benden çok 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 daha büyük kanallar için de bu durum geçerli. Yani bakmayın ben daha beş yüz abone bile değilim. Ama mesela büyük kanallarda da var bu durum. Var böyle mesela bazı YouTuber'lar, biraz fazla küfreden YouTuber'lar ama genelde bunlar çok küfrettiklerini belirtirler zaten. Ona göre beni izleyin der. Yani çocuk bunlara etkilenip eğer küfürbaz birisi olduysa burada YouTuber'lar ne yapsın, içerikçiler ne yapsın? O yüzden kısaca yani bu videoda her şeyden öte değinmek istediğim şey TikTok yasaklanmamalı, denet, denetlenmeli. Bunun denetçileri de aileler olmalıdır. Yani bunun denetçisi devlet değil, aileler olmalıdır. Anlatabildim mi? Bu sadece TikTok özelinde değil. Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Snapchat, WhatsApp bile. O yüzden benim bu videoda diyeceklerim bugünlük bu kadar. Yani biraz tepki videosundan çıkıp iç dökme videosuna döndü. Söyleyeceklerimi de çok iyi toparlayamamış olabilirim. Çünkü hazırlıksızdım bunları diyeceğime. Anlık gelişti. Ama umarım iyi bir şey çıkartmışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben kaçtım.